Hiç kendinizi tamamen yalnız hissettiniz mi? Peki yalnızlık gerçekten bir ceza mı, yoksa sizin en büyük fırsatınız olabilir mi? Bugün, Stoacı bakış açısıyla ve bilimsel, psikolojik, sosyolojik araştırmalarla yalnızlığın sırlarını keşfedeceğiz. Eğer bu yolculukta bana katılmak istiyorsanız, videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yalnızlık, insanlık tarihi kadar eski bir deneyimdir. Kimi için bir hapishane duvarı, kimi için ise içsel özgürlüğe açılan bir kapıdır. Stoacı filozoflar, yalnızlığı bir tehdit olarak değil, insanın kendi özüne dönebilmesi için bir fırsat olarak görmüşlerdir. Modern bilim de bu konuda farklı bir tablo sunar. Psikoloji yalnızlığın zihinsel ve duygusal etkilerini incelerken, sosyoloji onu toplumun dinamikleriyle ilişkilendirir. Bu nedenle, yalnızlık tek boyutlu bir olgu değildir, hem ceza gibi acı veren, hem de fırsata dönüşebilen bir yaşam deneyimidir. Stoacı bakış açısıyla yalnızlık stoacılık, insanın dış dünyada olup bitenleri değil, kendi zihnini ve tutumlarını kontrol edebileceğini vurgular. Marcus Aurelius'un meditasyonlarda söylediği şu söz, yalnızlık konusunda da bize ışık tutar. İnsan, kendi içine döndüğünde en huzurlu sığınağı bulur. Stoacılara göre yalnızlık, dışlanmışlık ya da terk edilmişlik değildir. Yalnızlık, insanın kendi aklını ve ruhunu dinleme fırsatıdır. Başkalarının onayına bağımlı olmadan var olabilmenin, kendi iç dünyasında huzuru bulabilmenin yolu budur. Epiktetos'un şu öğüdü burada önemlidir. Kendini tanımadan dünyayı tanımaya çalışmak beyhudedir. Yani, yalnızlık, Stoacılara göre bir, kendi kendini tanıma laboratuvarıdır. Bu laboratuvar, insanın düşüncelerini, tutkularını ve korkularını ortaya çıkarır. Psikolojik perspektif. Modern psikoloji, yalnızlığın çift yönlü etkisini ortaya koyar. Araştırmalar, kronik yalnızlığın depresyon, anksiyete ve hatta fizyolojik hastalıklarla ilişkili olduğunu göstermektedir. Özellikle UCLA'da yapılan uzun dönemli bir çalışmada, sürekli yalnızlık hisseden bireylerin bağışıklık sistemlerinin zayıfladığı ve kalp damar hastalıklarına daha açık hale geldiği bulunmuştur. Öte yandan, psikolojide, yalnızlık ile yalnız olma arasında keskin bir ayrım vardır. Yalnızlık kişinin zihinsel ve duygusal bir boşluk yaşamasıdır. Ancak, yalnız olma, bilinçli bir tercih olabilir ve bu durum bireyin yaratıcılığını, odaklanmasını ve öz farkındalığını artırır. Ünlü psikolog Carl Jung, yalnız kalabilen insanların daha derin bir benlik bilincine ulaşabildiğini savunur.
Dolayısıyla, yalnızlığın etkisi, onun nasıl algılandığı ve nasıl kullanıldığına bağlıdır. Sosyolojik perspektif toplum bilim açısından yalnızlık, sadece bireysel bir duygu değil, toplumsal bir fenomen olarak da incelenir. Modern şehirlerde milyonlarca insan yan yana yaşarken, aslında birbirinden kopuk bir hayat sürer. Bu, kalabalıklar içindeki yalnızlık olgusu, günümüzün en çarpıcı paradokslarından biridir. Sosyolog Emile Durkheim, bireyin toplumsal bağlardan koptuğunda, anomik yalnızlık yaşadığını ifade eder. Bu yalnızlık türü, özellikle hızlı değişen toplumlarda ve dijital çağda daha belirgin hale gelmiştir. İnsanlar sosyal medyada binlerce bağlantıya sahip olabilir, ancak gerçek bağların yokluğu onları derin bir yalnızlığa sürükleyebilir. Bununla birlikte, sosyoloji yalnızlığın her zaman olumsuz olmadığını da gösterir. Bazı kültürlerde, yalnız kalma ritüelleri bireyin olgunlaşmasının bir parçası olarak görülür. Örneğin, Japonya'da misogi ritüeli veya Amerika'daki yerli kabilelerde gençlerin yalnız orman inzivası uygulamaları, yalnızlığı bir dönüşüm aracı olarak kullanır. Bilimsel bulgular. Nörobilim araştırmaları, yalnızlık sırasında beynin farklı şekilde çalıştığını göstermektedir. Sosyal izolasyon, beynin ağrı merkezlerini aktive eder, bu nedenle yalnızlık, fiziksel bir acı gibi hissedilir. Ancak aynı zamanda, yalnızlık anlarında beynin yaratıcılık ve problem çözme bölgeleri de daha aktif hale gelir. İngiltere'de yapılan bir fMRI araştırması, yalnız zaman geçiren bireylerin beyinlerindeki varsayılan mod ağı Default Mode Network aktivitesinin arttığını ortaya koymuştur. Bu ağ, hayal kurma, içsel düşünce ve yaratıcılık ile ilişkilidir. Yani, yalnızlık bir yandan acı verirken diğer yandan zihinsel yaratıcılığı besler. Ceza mı, fırsat mı? Bütün bu perspektifler bize şunu gösteriyor. Yalnızlık tek başına bir ceza da değildir, otomatik bir fırsat da. Onu nasıl deneyimlediğimiz, nasıl yorumladığımız ve nasıl kullandığımız belirleyicidir. Eğer yalnızlığı dışlanmışlık, terk edilmişlik ve boşluk duygusuyla eşleştirirsek, bu bizim için ağır bir cezaya dönüşür. Ancak Stoacıların önerdiği gibi, onu bir içsel keşif yolculuğu olarak görürsek, yalnızlık en büyük fırsatlarımızdan biri haline gelir. Stoacı çözüm önerisi. Stoacılar yalnızlığı bir fırsata çevirmek için şu üç adımı önerir. Kendini tanıma. Yalnız anlarda düşüncelerini gözlemle, tutkularını sorgula. Doğayla uyum. Kalabalıklardan uzak kaldığında, doğayla bütünleş. Bir ağacı, bir gökyüzünü izlemek bile insanı kendine döndürür. Erdemli eylem. Yalnızlığını, başkalarına fayda sağlayacak bir hazırlık dönemi olarak gör.
Çünkü erdem, ancak topluma geri dönüldüğünde anlam kazanır. Bu hikaye, yalnızlığın hem bir ceza hem de fırsat olabileceğini gösteren gerçek bir yaşam deneyiminden alınmıştır. Karakterimizin adı Eren olsun. Eren, 32 yaşında, şehir merkezinde yoğun bir hayat süren bir yazılım mühendisi. İş hayatı oldukça yoğun, sürekli toplantılar, kodlama maratonları ve teslim tarihleriyle boğuşuyor. Ancak Eren'in hayatında bir eksiklik vardı. Gerçekten kendine ait zaman ve alan. Sosyal çevresi vardı, arkadaşlarıyla düzenli buluşmalar yapıyordu ama içsel olarak bir boşluk hissediyordu. Bir gün, iş yerinde ani bir karar alarak kendine bir ay izin verdi. Şehirden uzaklaşacak, internetten, sosyal medyadan ve sürekli çevresinden gelen uyarılardan uzak kalacaktı. Seçtiği yer ise İzmir'in sakin bir köyüydü. Burada yalnız başına bir hafta geçirecekti. İlk gün, yalnızlık onun için adeta bir şok gibiydi. Sabah kalktığında kimse yoktu, yemek yapmak zorundaydı, telefonuna gelen bildirimleri kontrol etmiyordu. Başlangıçta, yoğun bir boşluk ve sıkıntı hissetti. Psikolojide buna, yalnızlık şoku denir. İnsan, alışkın olduğu sosyal uyarıcılardan mahrum kaldığında içsel gerginlik hisseder. Ancak ikinci gün, Eren yavaş yavaş bu yalnızlığın farklı bir yüzünü keşfetmeye başladı. Sabahları köyün sessizliğinde yürüyüşe çıkıyor, her adımda kuş seslerini ve rüzgarın ağaçlarda çıkardığı hışırtıları dinliyordu. İlk kez kendi düşünceleriyle baş başa kalıyor, zihninde sürekli bir gözlem yapıyordu. Bu düşünce neden aklıma geldi? Bu duygu nereden geliyor? Üçüncü gün, Eren bir defter alıp her gün yaşadığı içsel süreçleri yazmaya başladı. Duygularını, korkularını, arzularını ve kaygılarını kağıda dökmek, onun zihinsel yükünü hafifletti. Bu süreç, psikolojide, yazılı ifade terapisi olarak bilinir ve insanın stres ve yalnızlıkla başa çıkmasına yardımcı olur. Dördüncü gün, Eren yalnızlığını tamamen kabul etti ve onu bir ceza olarak görmeyi bıraktı. Artık yalnızlık onun için bir laboratuvar gibiydi. Kendini tanıma, sınırlarını anlama ve kendi değerlerini sorgulama laboratuvarı. Daha önce iş, arkadaşlar veya sosyal medya üzerinden bulduğu değerleri artık kendi içinden çıkarıyordu. Beşinci gün, Eren köyün etrafında küçük keşifler yaptı. Bir derenin kenarında oturup akan suyu izledi, tarlalardaki bitkileri inceledi ve hatta köy halkıyla kısa sohbetler yaptı. Bu süreç, sosyolojide, yalnızlık ve toplumsal bağ dengesinin bir göstergesiydi. Eren yalnız olsa da topluma tamamen yabancı değildi. Yalnızlığı, kendini topluma daha bilinçli bir şekilde geri kazandıracak bir hazırlık olarak kullanıyordu. Altıncı gün geldiğinde, Eren'in zihni tamamen değişmişti.
Yalnızlık artık ona korku vermiyor, aksine özgürlük veriyordu. İşte bu noktada, modern nörobilimle de örtüşen bir şey yaşanıyordu. Beyninin yaratıcı alanları aktif hale gelmişti. Eren, bu yalnızlık sürecinde kendi içinde yeni fikirler bulmuş, kendi hayatını yeniden şekillendirmek için planlar yapmıştı. 7. gün, şehirden ayrılıp evine döndüğünde Eren bambaşka bir insandı. Artık yalnızlık ona bir ceza gibi gelmiyordu, bilakis bir fırsat olduğunu biliyordu. Kendi düşüncelerini tanıyor, duygularını yönetiyor ve hayatında neyin önemli olduğunu açıkça görebiliyordu. Bu hikaye bize şunu gösteriyor. Yalnızlık, başlangıçta acı verici olabilir, ancak bilinçli bir şekilde deneyimlendiğinde, insanın kendini keşfetmesine, yaratıcılığını artırmasına ve hayatını daha bilinçli bir şekilde yönlendirmesine fırsat sunar. Düşünün bir an. Sessizlik. Çevrenizde kimse yok. Telefon sessizde. Bildirim yok. Şehir gürültüsü yok. Sadece siz ve düşünceleriniz. Başlangıçta bu sahne korkutucu olabilir. Yalnızlık, çoğumuz için bir tehdit gibi görünür. Ama şimdi size soruyorum. Bu yalnızlık gerçekten ceza mı, yoksa sizin en büyük fırsatınız olabilir mi? Çünkü yalnızlık, tıpkı Eren'in hikayesinde olduğu gibi, sizin için bir laboratuvardır. Bu laboratuvarda, kendinizi keşfetme, kendi düşüncelerinizle yüzleşme ve kendi ruhunuzun derinliklerine inme şansınız vardır. Ve inanın bana, hiçbir dış uyarıcı, hiçbir sosyal aktivite sizin kendi iç dünyanızı anlamanız kadar güçlü bir öğretmen olamaz. Yalnızlık sırasında hissettiğiniz boşluk ve sıkıntı, aslında büyüme sancılarıdır. Tıpkı bir kasın güçlenmek için gerilmesi gerektiği gibi, ruhunuz da gelişmek için yalnızlığa ihtiyaç duyar. Her an yalnız kalmayı başardığınızda, kendinize karşı daha dirençli, hayatınıza karşı daha bilinçli ve duygularınıza karşı daha özgür oluyorsunuz. Şimdi kendinize şunu sorun. Hayatımda gerçekten neye değer veriyorum? Bu değerler için ne yapabilirim? İşte yalnızlık, size bu soruyu sorma fırsatını sunar. Bu soru, hayatınızın pusulasıdır. Bu pusula, sizi hem iş hayatında hem de özel hayatınızda, kendi doğru yolunuza yönlendirir. Unutmayın, yalnızlık sizi yalnızlaştırmak için değil, sizi kendinize kavuşturmak için vardır. Dışarıda ne kadar kalabalık olursa olsun, eğer kendi iç dünyanızla barışık değilseniz, gerçek huzuru bulamazsınız. Ama yalnızlık, sizi kendi rehberiniz, kendi öğretmeniniz yapabilir. Düşünün bir an. Bu yalnızlık anında, zihninizin yaratıcı gücü açığa çıkıyor.
Sorunlara farklı bakış açıları geliştiriyorsunuz. Hayatınızı yeniden tasarlıyorsunuz. Hedeflerinizi belirliyorsunuz. Kendi değerlerinizi netleştiriyorsunuz. Ve işte o an, yalnızlık sizin en büyük müttefikiniz haline geliyor. Bazen insanlar yalnızlığı bir ceza gibi görür. Yalnızım, eksikim, bir şeyim yok der. Ama gerçek şu ki, yalnızlık size eksikliklerinizi göstermek için değil, potansiyelinizi ortaya çıkarmak için gelmiştir. Her boş an, her sessiz an, sizin en büyük öğretmeninizdir. Eğer hayatınızda bir değişim istiyorsanız, yalnızlığı kucaklayın. Kendi zihninizle baş başa kalın. Düşüncelerinizi dinleyin. Hislerinizi gözlemleyin. Kendinizi anlamak için zaman ayırın. Çünkü bu süreç, sizi daha güçlü, daha özgür ve daha bilinçli bir insan yapacak. Ve hatırlayın. Bu yalnızlık yolculuğu, sizin için bir ceza değil, bir fırsattır. Kendinize yatırım yapma fırsatıdır. Hayatın karmaşasında kaybolmadan, kendi iç pusulanızı bulma fırsatıdır. Her anı, her sessizliği, her yalnızlığı bir öğrenme deneyimi olarak görün. Siz, kendi gücünüzü fark ettiğinizde, yalnızlık artık korkutucu değildir. Aksine, bir armağan, bir rehber, bir güç kaynağı haline gelir. İçinizdeki bu gücü keşfedin. Kendi benliğinizle barışın. Kendinizi yeniden inşa edin. Ve unutmayın. Dış dünyadaki kalabalıklar ne kadar karmaşık olursa olsun, en değerli yolculuk her zaman kendi iç dünyanıza yaptığınız yolculuktur. Hayat kısa ve zaman hızlı geçiyor. Bu yüzden yalnızlık korkusu yerine, yalnızlığın sunduğu fırsatları kucaklayın. İçsel gücünüzü artırın. Duygularınızı yönetin. Hayatınızı bilinçli bir şekilde inşa edin. Çünkü yalnızlık, sizin en büyük öğretmeniniz olabilir. Şimdi derin bir nefes alın. Sessizliği dinleyin. Kendi iç sesinizi duyun. Ve bu sessizlikte, kendi gücünüzü, kendi değerlerinizi ve kendi potansiyelinizi keşfedin. Çünkü yalnızlık, doğru bir bakış açısıyla, hayatınızın en değerli hazinesi olabilir. Yalnızlığın hem ceza hem fırsat olabileceğini gördük. Unutmayın, her sessiz an, kendi gücünüzü ve potansiyelinizi keşfetmeniz için bir şanstır. Eğer bu videodan bir şeyler öğrendiyseniz, yorumlarda kendi yalnızlık deneyimlerinizi paylaşın, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece birlikte daha çok içsel güç ve farkındalık keşfedeceğiz.